on dokuz Temmuz'dan herkese selamlar beyler. Bugün toplam altı tane maçım var. üç tanesi bu videoda herkese açık. üç tane de YouTube katıl özel videosunda var. O videoyu da attım. Diğer videoyu da görmek istiyorsanız açıklamadaki linkten kanala katıl yapabilirsiniz. Yani linke tıklıyorsun. YouTube hesabının bağlı olduğu mail adresiyle YouTube hesabına giriyorsun. Orada katıl butonu çıkıyor. Kanala katılıyorsun. Videoya geçmeden videoyu beğenelim. Herhangi bir yorum atalım. Bir de şurada abone ol butonu olması lazım. Ona da basalım. Ona basmak bedava. Şimdi bugün U on dokuz maçlarını aldım. İşte Danimarka Ligi başlıyor. Oradan maçlar aldık falan. Bugünkü maçlar açıkçası çok içime sinmiyor. Çünkü yeni başlayan bir lig var. Danimarka Ligi. Ha, geçen yıldan takip ettiğimiz bir lig. İşte biraz araştırdım transferlerini, hoca değişikliklerine falan baktım ama bu sezon başı olduğu için takımların hangi psikolojiyle sahaya çıkacağı belli değil. Ben rahat çıkarlar diye kendi kafamda kurdum. Bir de U on dokuz maçlarından bir şeyler yakaladım. Birinci maçım Danimarka U on dokuz, Fransa U on dokuz maçı. Türkiye U on dokuz'da Fransa U on dokuz maçını izledim. Türkiye bizim milli takım yani erkenden öne geçmesine rağmen maç boyunca hani Fransa'nın o maçı alacağını hissettirdiler bize. Bizimkiler bitiremedi. Birkaç tane pozisyon yakaladı. Fransa bir şekilde maçı iki bir kazandı. Şimdi burada Fransa'nın zaten ben gol atacağını düşünüyorum. U on dokuz'la alakalı konuşmuştuk Fransa. Danimarka'nın da çok iyi bir ne derler jenerasyonu var. Geçen maçta İspanya'ya kaybetti ama İspanya on kişiyken yani mucize bir şekilde kazandı. Ben Danimarka'nın zaten gol atacağını düşünüyorum. Fransa'yı da milli takım maçında izlediğimizden onların da gol atacağını düşünüyorum. Son zamanlarda karşılıklı gol var işlerine pek girmiyoruz ama bu maçta bana mantıklı geldi. bir elli beş oran var. Danimarka on dokuz, Fransa on dokuz karşılıklı gol var. Ben VAR'dan işte uzak duruyorum abi, ben tekrar VAR oynamam diyen varsa işte ona göre üste çevirebilir. Onu değerlendirebilirsiniz. İkinci maçım Drogheda Dundalk maçı. Bunlar da beş altı gün önce ligde maç yaptılar. O maçı da üst aldım. İrlanda Ligi'nin üst takımı Drogheda benim gözümde. Dundalk o kadar üstçü bir takım değil ama ligde dört iki yenmişti Drogheda'yı. Gayet rahat bir şekilde o maç üst gelmişti. Bu şimdi kupa maçı. E yine aynı takımlar sahaya çıkıyor. Sahada Drogheda var. Bana mantıklı geldi. Oranı da bir yetmiş, iki buçuk üst. Drogheda Dundalk maçına iki buçuk üst dedim. Üçüncü ve son maçım İsveç'ten Sirius Malmö maçı. Malmö'nün maçı şamp-, e, pardon konuşamadım. Malmö'nün kafası Şampiyonlar Ligi maçında Klaksvik'le eşleşti. Sanırım üç ya da dört gün sonra Şampiyonlar Ligi maçına çıkacak. Malmö Sirius'tan elbette daha iyi takım ama bence onlar için Şampiyonlar Ligi daha önemli. Kafalar orada olacak. Kadro ne yapacak hoca bilmiyorum. Mutlaka dinlendireceği, kadroya almayacağı topçular olur. Sirius dört yetmiş oran açmışlar Sirius'a. Sirius bu maçı kaybetmeyebilir. Mesela iki ganyanı var çifte şansın. Ama ben her türlü Sirius gol atacağı için bu maça var aldım. bir kırk beş orandan Malmö'de herhalde atar dedim. Toplam üç tane maçım var. Danimarka on dokuz, Fransa on dokuz karşılıklı gol var. Drogheda Dundalk maçı iki buçuk üst. Sirius Malmö maçı da karşılıklı gol var. Dediğim gibi diğer videoda da üç maç var. O videoyu da görmek için açıklamadaki linkten kanala katıl yapabilirsiniz. Hoşça kalın.